Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir teknik analiz videosunda daha birlikteyiz. Bugün bahsetmiş olacağımız konular dün bildiğiniz gibi Bitcoin'de ve birçok dünya borsasında çok inanılmaz bir düşüş oldu. Bunun temel sebeplerinden biri Evergrande şirketinin Çin'de hissesinin bayağı bir düşmesi oldu ve bu da genel olarak birçok dünya borsasında korku ve endişeye sebep oldu. İlk başta bunun detayları hakkında konuşacağız. Ardından bildiğiniz gibi şu an borsalardan inanılmaz bir şekilde çıkış var. Bunların detayları hakkında konuşacağız. Biz bunu yaptığımızda neler olmuş piyasada, bunların hepsinin detayları hakkında konuşacağız. Ardından ısı tahtalarında bizi tutabilecek seviyeler hangisi? Bunların detayları hakkında konuşacağız. Isı tahtalarında hangi seviyeler bizim için alış ve satış emirleri açısından yaygın? Bunlar hakkında konuşacağız. Ardından Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analiz yapacağız. Ardından Bitcoin dominans, Total 2 ve ABD dolar endeksine değinip videoyu bitirmiş olacağız. Videoya geçmeden önce video like ve yorum atarak kanalda abone olarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar temel olarak düşüş neden oldu? Bunun hakkında konuşacak olursak dün biz sadece kripto parasında bir düşüş yaşamadık. Birçok dünya borsasında bizim için bir düşüş evresiydi. Peki bu neden oldu? İpleri ne çekti? İlk başta bunu size anlatmak istiyorum. Şimdi Evergrande diye Çin'de bir şirket var. Bu şirket kimdir, nedir? Hemen size anlatayım. Dünya çapında şirketlerin cirolarına göre sıralandığı Fortune 500 Global listesinde 122. sırada olan firmanın 200 bin üzerinde çalışanı var. Ve her sene 3.8 milyon insana iş istihdamı sağlıyordu Çin'de. 280 şehirde 1300'ün üzerinde projeleri olduğunu söyleyen şirket sadece gayrimenkul alanında değil, elektrikli araçlar, spor, yeme içme sektörleri gibi birçok alanda yatırım yapmaya devam ediyorlardı. Evergrande Çin'in en büyük gayrimenkul şirketlerinden biridir. Öyle ki şirket Global 500 listesinde yer alıyor. Yani aynı zamanda gelir açısından dünyanın en büyük işletmelerinden biridir. Peki bundan sonra ne oldu? Çinli emlak devi Evergrande'nin iflas ettiği yönündeki söylentiler piyasaları alt üst etti. Bildiğiniz gibi dün 300 milyar dolar borcu bulunan Çinli Evergrande şirketinin finansal istikrarı bozabileceğine yönelik endişeler küresel pay piyasalarında satış baskısını beraberinde getirdi. Şimdi peki bu bizi neden korkutuyor? Uzmanlar toplamda 300 milyar dolarlık borcu bulunan firmanın iflas etmesi durumunda bunun Asya piyasalarından başlayarak bir domino etkisi yaratmasından endişe duyuyor. Bugün bankalara ödemesi gereken borcu ödeyemeyeceğini bildiren Evergrande'in Mart 2022 tarihli tahvili için 23 Eylül'de toplam 83,5 milyon dolar, Mart 2024 tarihli tahvilleri için ise 29 Eylül'de 47,5 milyon dolar ödemesi yapması gerekecek. Eğer bu ödemeler gününde yapılamaz ve 30 gün içerisinde de yeniden yapılandırmaya gidilmezse bu borçlar temerrüde düşecek. Çin'de halihazırda 1300 proje yürüten Evergrande'nin iflas etmesi durumuna proje aşamasında firmadan konut alan yaklaşık 1,5 milyon Çin vatandaşı mağdur olacak. Bunun yanında firmanın 171 yerel banka ve 121 finansal kuruma borcu bulunuyor. Bu da olası bir iflasın genel ekonomiye olumsuz yansımaları olacağı anlamına geliyor. Evergrande hisseleri bugün Hong Kong borsasında %10,2 değer kaybetti. 2021 yılındaki toplam düşüşü böylece %85'i aştı. Bugün Tokyo ve Şangay borsalarında tatil nedeniyle işlem yapılmıyordu dün itibariyle. Olumsuz havayla da Hang Seng endeksi %3,3 geriledi. Bakın arkadaşlar, şimdi bizim için eğer bir olumsuzluk varsa bir dünya piyasasında önemli bir şirkette zaten dünya krizi, ekonomik krizler bizim için bir domino taşı gibi ardı ardına gelir. Ufak bir sebepten büyür. Sonra bu bankaları etkiler. Bankaları etkiledikten sonra insanları etkiler. İnsanları etkiledikten sonra dediğim gibi domino taşı gibi bütün yatırım ve hisse senetlerini etkiler aslında. Olayın asıl fişi çekilen durum buydu. Bildiğiniz gibi burada bir absürt bir durum oluştu. Ondan sonra Çin'deki borsalar geriledi ve ondan sonra hisse senetleri geriledi. Amerika'daki birçok hisse senedi de geriledi ve dünya borsalarında genel bir gerileme mevcut oldu bizim için. Ve bu da aslında genel olarak yatırımcıda bir korku, endişe oluşturdu ve aynı şekilde kripto para borsası da zaten bundan etkilendi. Ve kripto para borsası için de zaten bildiğiniz gibi 21 Eylül'de bir FED toplantısı vardı. Yani bugün başlıyor, 2 gün sürecek. Onun da bir etkisi vardı ve fiyatlar kademe kademe geri çekildi. Ama peki şu an neler olabilir? Bizim buna odaklanmamız lazım. Dediğim gibi bu, ben düşünmüyorum ki bir ekonomik kriz sürecine gireceğiz. Bu şekilde olmayacak. Bence düzelecek bu durum ve şu an kripto parada, yani Bitcoin'in olduğu seviyede bir aşağı bir yukarı bir yerden döneceğini düşünüyorum. Fakat dediğim gibi bu olayın daha fazla büyümeyeceğini düşünüyorum. Çünkü Çin'in böyle bir şirketin batmasına izin vereceğini pek sanmıyorum. Ola ki Ocak ayına kadar ödemeleri olan şirketi bence Çin'in kendi devleti kapatır ve ondan sonrakileri de şirkete devreder diye düşünüyorum. Bu şekilde olacak diye düşünüyorum. Olayı kısaca özetlemem gerekirse dünkü düşüşün sebebi temel olarak buydu. Birçok dünya borsasında ve kripto para borsasında ve gördüğünüz gibi Evergrande hisseleri de bizim için gitgide düşüyor. Yaklaşık 4,5 seviyelerinden 0,33 seviyelerine kadar gerilemiş, sıfıra doğru gidiyoruz. Bakalım hayırlısı. Dediğim gibi sebeplerimiz buydu. Bunu da siz yakından takip edebilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden borsalar ne yapıyor derinliklerine inelim. Evet arkadaşlar, ileri düzey zincir analizlerine göre de gördüğünüz gibi borsalarda bir çıkış bir iniş bizim için mevcut.
Biz en son bu çıkışı borsalarda 2018 yılındaki tepemizden önce yapmıştık. Bu da bize olur da dünya piyasaları düzelirse Bitcoin'de gerçekten güzel bir hareket görebileceğimizin anlamını getirir. Fakat şu an dediğim gibi risk had safhada. O yüzden bu bölgelerde lütfen deneyiminiz yoksa işlem açmayın derim sizlere. Gördüğünüz gibi burada da Bitcoin'de borsalardan çıkışların inanılmaz fazla olduğunu gösteriyor. Bu bizim için en son 2018 yılındaki tepemizden önce yapılmıştı. Aynı bu şekilde çıkış. Bakalım bu sefer de öyle olacak mı? Ben hala orta ve uzun vadede çok olumluyum. Hiçbir değişen fikrim yok. Fakat dediğim gibi kısa vadede riskler had safhada, lütfen kesinlikle dikkat etmenizde fayda var diye düşünüyorum. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden ısı tahtalarına geçelim. Evet arkadaşlar, ısı tahtalarına baktığımıza göre şu şekilde 40.000 dolar seviyesinde yoğun bir alıcı emrinin olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde yükselişlerde bizim için şu an yoğun bir satıcı bölgesi göremiyorum. Yakında yani şu şekilde 46.000 47.000 dolar civarında var. Fakat ondan sonrasında pek yok. Yani şu şekilde söylemem lazım, 40.000 dolar bizim için gerçekten savunulması gereken bir kale. Olur da 40.000 dolar altı aşağı yönlü kırılırsa bizim için bir diğer önemli destek bölgesi 37.000 ve 38.000 dolar bandı. Bizim için önemli bir destek bölgesi. Bunların kesinlikle kaybedilmemesi lazım diye düşünüyorum ben kısa vadede. Ve yükselişlerde de 47.000 dolar ve 50.000 dolar seviyelerinde inanılmaz bir satıcı yoğunluğu var. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Bu dediklerimi de stratejinize ek bir fikir olarak alabilirsiniz. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin ve Ethereum kısa vade teknik analizimize geçelim. Arkadaşlar videoyu kısa bir bölüyorum. Bildiğiniz gibi Golden Cross yapay zekamız son hızıyla çalışmalarına devam ediyor. Son zamanlarda yaptığı kar oranlarımız bunlardır. GRT'den yaklaşık %23, ICX'ten yaklaşık %14, Bitcoin'den yaklaşık %8 ve Chiliz'den yaklaşık %23 kar yaptı ve ardından yapay zeka 23 Temmuz'dan bu yana 73 işleminden 70'inden karla ayrıldı. Bir tanesini nötr kapattı. İki işlemde de devam ediyor. Düşüş sezonunda da zararla işlem kapatmamıştı. Ayrıca yapay zeka otomatik botu da yüz yüze başarıyla devam ediyor. En son BitTorrent'e de girdi. Bunları da size duyurmak istiyorum. Telegram grubumuzun linki açıklama kısmında ve videonun açıklama kısmında var. Daha fazla uzatmadan sizi geri videoya bırakayım. Evet arkadaşlar, Bitcoin'de son durumlar neler diye bakacak olursak gördüğünüz gibi bizim için 42.000 doların güzel bir şekilde savunulduğunu görüyorum. 42.000 dolardan yukarı yönlü tepkimizi almışız. Dediğim gibi bu kutunun kaybedilmemesi lazım. Yani bizim 42.000 dolar ve 40.000 dolar bandını aşağı yönlü kaybetmememiz lazım. Olur da kaybedersek 37.000 dolar seviyelerine kadar gerileyebiliriz Bitcoin'de. Aynı şekilde yükselişlerde de bizim ilk başta şu şekilde 44.000 doları yukarı yönlü kırmamız bizim için olumlu olur diye düşünüyorum. 44.000 dolar yukarı yönlü kırılırsa 47.000 dolarlara kadar ilerleyebiliriz.
Düşüşlerde bizim için çok önemli bölge. Yani 42.000 ve 40.000 dolar bandının ben aşağı yönlü kırılmaması gerek diye düşünüyorum. Bitcoin'de olur da kırılırsa 37.000 dolarlar bizim için bir diğer destek. 37.000 dolara doğru geri çekilmeler bizim için güzel olabilir. Alım yapmak isteyenler için kimseye yatırım tavsiyesi vermemek şartıyla. Şimdi hemen hareketli ortalama bazında bakacak olursak gördüğünüz gibi çok olumsuz bir durum. Hepsinin altındayız. Aynı şekilde süper trende bakalım. Gördüğünüz gibi 45.000 dolar yukarı kırılmadığı sürece bir alış baskılarının artabileceği anlamına gelmiyor. O yüzden bu seviyelerin kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Ethereum analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, Ethereum açısından bakacak olursak gördüğünüz gibi bizim için 3000 dolar çok önemli bir destek halinde çalışıyor ve 2800 dolarlara da düşmüşüz. 2800 doların da bizim için önemli bir destek halinde çalışabileceğini sizlere söylemiştim. Şimdi Ethereum'da neler olabilir? 3193 bölgesi bizim için aşılması gereken bir bölge. Olur da bu bölge yukarı yönlü aşılırsa bu dediğim gibi bizim için çok olumlu olur. Düşüşlerde de kaybetmememiz gereken ilk bölge 2800 dolar bölgesi. 2800 dolar bölgesinin aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım diye düşünüyorum ben Ethereum açısından. Hemen hareketli ortalamalara bakacak olursak gördüğünüz gibi hareketli ortalamalarda bizim için şu şekilde söylemem lazım, hepsinin altındayız. Bu bizim için olumsuz bir durum. Aynı şekilde süper trende bakacak olursak şu an 3297 dolar yukarı yönlü kırılmadığı sürece bu bizim için hala bir satış baskısının sürebileceği anlamına geliyor Ethereum'da. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Bitcoin dominans ve Total 2'ye değinelim. Arkadaşlar dominansta gördüğünüz gibi bizim için önemli bir seviye aşıldı. 41.57 seviyesi ve bu bölgeden yukarı yönlü tepkimizi alıyoruz şu anlık. Şimdi neler olabilir? Aslında şu an dominansa ve Total 2'ye bakmanın pek bir anlamı yok. Çünkü dediğim gibi bütün piyasalarda bir geri çekilme mevcut. Şöyle söylemem lazım. Dominansta altcoin tutanlara endişelendirilebilecek bölge 44.63 seviyesi diye düşünüyorum. 44.63 seviyesinden sonra Bitcoin'e giren paranın hayli hayli fazla olduğunu söyleyebiliriz. Aynı şekilde Bitcoin yatırımcılarını endişelendirecek bölgede 39.32 seviyesinin altı diye düşünüyorum. Yani bir nevi bu turuncu kutumuzun altı. Bunların da kesinlikle takip edilmesi lazım. Şimdi hemen zaman kaybetmeden Total 2'ye geçelim. Evet arkadaşlar, Total 2'ye bakacak olursak gördüğünüz gibi turuncu bölgenin bizim için önemli bir bölge halinde çalışabileceğini sizlere söylemiştim. Turuncu bölgenin aşağı yönlü kaybedilmemesi lazım demiştim. Ve gördüğünüz gibi turuncu bölgeyi şu an Total 2 grafiği bizim için tutuyor. Peki bundan sonra neler olabilir? Biz olur da 1.19 seviyesi üzeri bir kapanış görürsek bu bizim için kırmızı bölgeye kadar bir ilerleme görebileceğimizin anlamına gelir. Kırmızı bölgede altcoin'ciler tarafından bir kar alım bölgesi, bunların kesinlikle takip edilmesi lazım diye düşünüyorum. Ve kısa vadede bu turuncu bölgenin kaybedilmemesi lazım Total 2 grafiğinde. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen zaman kaybetmeden ABD dolar endeksine değinelim. Arkadaşlar ABD dolar endeksinde de gördüğünüz gibi bir geri çekilme mevcut. Bu da bizim için aslında olumlu bir durum. 91 seviyesinin altına inersek ABD dolar endeksinde de biraz daha rahatlamış oluruz diye düşünüyorum.
Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak, video like ve yorum atarak bana çok destek çıkmış olursunuz. Aşağıda Telegram linkimiz var. Günlük güncel piyasa haberlerinden ve günlük teknik analizlerden de haberdar olmak istiyorsanız oraya da katılabilirsiniz. Görüşmek üzere.